Herkese merhaba. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Mehdi'nin kalbi atmaya devam edecek mi? Zeynep şikayetinden vazgeçecek mi? Zeynep ve Barış aşkı artık başlıyor mu? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. Siz de dizi harika ilerliyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Asla final yapmasın diyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi dizi bitmesin istiyor hep birlikte görmüş olalım. Zeynep için oldukça zor olan bir bölümü daha izlemiş olduk. Bölümün en mutlu edici sahneleri Zeynep ile Barış'ın romantik sahneleri oldu. Barış'ın hastayken ve kendisinde değilken Zeynep'i öpmesi bu aşkı destekleyenleri sevindirmiş oldu. Fakat Barış hiçbir şey hatırlamıyor. Zeynep'in o anın etkisinden çıkamaması Barış'ı kıskanmasına sebep oldu. Barış'ın Zeynep'i pek fazla önemsememesi Zeynep'in daha da etkilenmesine sebep oluyor. Barış Zeynep'le daha çok ilgilenseydi belki de Zeynep'te itici bir güç oluşturacak ve Zeynep yeni bir ilişkiye başlamaktan korkacaktı. Zeynep'in yavaş yavaş Barış'a ilgi duyması ve onu kıskanması bu ilişkinin daha sağlam temeller üzerinde olmasını sağlayacak. Mehdi'nin başına gelen talihsiz olay izleyicileri oldukça üzdü. Herkes Mehdi'ye Zeynep'e yaptıkları ile ilgili kızgındı. Fakat kimse Mehdi'nin başına bir şey gelsin istemezdi. Buna Zeynep de dahil. Şikayetini geri çekmemek konusunda kararlı olan Zeynep bu olanlardan sonra kararını değiştirecek. Yeni bölümde Mehdi hayata dönecek ve Zeynep şikayetini geri çekecek. Zeynep'in bu kararını Barış eleştirecek ve doğru bulmayacak. Fakat Zeynep olanları anlattığında az da olsa Zeynep'e hak verecektir. Zeynep bir yandan Mehdi'nin canını düşünürken diğer yandan da kendi canının derdine düşecek ve kendi için korkmaya başlayacak. Mehdi önümüzdeki bölümlerde daha sakin ve Zeynep'in kararlarına saygılı olmaya başlayacaktır. Zeynep ve Mehdi arasında yaşananlar her iki tarafta da kapanması zor olan yaralara sebep oldu. Mehdi'nin Zeynep üzerindeki ısrarcı ve baskıcı tavrı Zeynep'in psikolojisini alt üst etti. Zeynep uzun bir süre mantığı ve kalbi arasında sıkışıp kalmıştı.
Fakat zamanla Mehdi'nin davranışları Zeynep'in kalbinde tamamen ölmesine sebep oldu. Zeynep'in Barış'la tanışması ve Barış'ın iyi niyeti Zeynep'i etkilemeyi başardı. Zamanla bu etki hoşlanmaya dönüştü ve şimdi Zeynep Barış'ı başka kadınlardan kıskanır hale geldi. Kıskanma duygusu aşkın bir haliydi ve Zeynep henüz aşık olduğunu kendine itiraf edemiyor. Aynı duyguları yeniden yaşamak Zeynep'i oldukça korkutuyor. Fakat zamanla Zeynep kendine engel olamayacak ve Barış'ın da etkisine kapılıp yeni bir aşka yelken açacaktır. Zeynep başına gelenlerden sonra Mehdi'nin cezasını çekmesi gerektiğini düşünüp şikayetini geri çekmemişti. Fakat Mehdi yine hapiste birileriyle tartıştı ve ne yazık ki yaralandı. Bunun sorumlusu olarak görülen Zeynep de içten içe kendini suçlamaya başladı. Bu suçluluk duygusu Zeynep'i oldukça üzdü. Önümüzdeki bölümde Zeynep kararını değiştirecek ve Mehdi'nin hapisten çıkmasını sağlayacak. Aynı zamanda kendi güvenliği için de endişelenmeye başlayacaktır. Zeynep kendi güvenliğini sağlamaya çalışırken Mehdi'nin tavırları yine başına iş açtı. Zeynep şikayetini geri çekmeyi kabul etmedi. Fakat Mehdi'nin başına gelecek olanları da tahmin edemedi. Cemile ve Dilara Mehdi'nin yaralanmasından Zeynep'i suçlu bulurken Nuh ise olaylara daha objektif bir şekilde bakabildi. Bu süreçte Nuh da çok yoruldu. Daha yeni evlenmişlerdi ve Cemile'nin inişli çıkışlı ruh hali Nuh'u fazlasıyla şaşırttı. Nuh her zamanki gibi herkesi idare etmeye ve Cemile'nin yanında olmaya çalıştı. Final sahnesinde yaşananlar ise herkesi oldukça üzdü. Dilara Zeynep'i suçlarken Mehdi'nin birden kalbi durdu. Kalbi duran Mehdi'ye müdahale edilse de Mehdi geri dönmedi ve bölüm burada sonlandı. İzleyiciler Mehdi'nin gerçekten ölüp ölmediğiyle ilgili araştırmalar yapmaya başladı bile. Buradan sevindirici haberi vereyim. Mehdi ölmeyecek. Mehdi'nin başına gelen bu olaydan sonra ise Zeynep şikayetini geri çekecektir. Zeynep'in şikayetini geri çekmesiyle birlikte Cemile'nin Zeynep'e olan öfkesi az da olsa geçmiş olacak. Barış, Zeynep'in bu kararını anlamsız bulacak ve Zeynep'e yaptığının yanlış olduğunu söyleyecek. Zeynep ailesine ve Barış'a önem verip onların fikirlerini dinlese de herkesin fikrini dinlemek son zamanlarda Zeynep'e oldukça ağır geldi. Zeynep kimseyi kırmamak için çabalarken bazen ne istediğini kendi bile fark edemez hale geldi. Zeynep ve Barış birbirlerine olan ilgilerini daha fazla gizleyemeyecekler ve böylece zar zor da olsa bu aşkı yaşamaya başlayacaklar.
Bana kalırsa bu aşktan zararlı çıkan yine Zeynep olacak. Aralarında olan yakınlığı Barış'ın dayısı da fark edince Barış ile Zeynep'i evlendirmek isteyecek. Zaten dayının yeğenlerinin yanına giriş amacı da buydu. O da Barış'a uygun bir aday olarak Zeynep'i görüyor. Bu arada Sultan Ali Rıza Bey'in teklifini kabul ederek işe başlayacak ve aralarında da güzel şeyler yaşanacak gibi görünüyor. Ali Rıza Bey yeğenlerini evlendirmek isterken onlardan evvel kendisi evlenecek. Diğer yandan Savaş ise Zeynep'e içten içe tutulmanın verdiği kızgınlıkla dayısının Barış ile Zeynep arasında böyle bir evlilik planlaması yapmasını istemeyecek. Savaş Barış'ı daha önce de Zeynep'ten uzak durması için uyardığında ona söz vermesini istemişti. Tam da bu yüzden Barış sözünü tutmadığı için Savaş ile araları bozulacak ve Savaş tekrar depresif hallerine geri dönecek. Zeynep Mehdi'nin avukatının sözlerinden sonra şikayetini çekecek. Barış ve Nermin Hanım'ın hastaneye gelmesi Zeynep için iyi olacak. Çünkü tam da bu anda Mehdi'nin kalbinin durması sebebiyle Zeynep suçlunun kendisi olduğunu düşünecek. Mehdi'nin kalbinin durması hepimizi Mehdi izleyicileri korkutsa da hayata tutunmayı başaracak. Ve iyileştikten sonra hem sağlığına hem de özgürlüğüne kavuşacak. Fakat o hastanede tedavi görürken zor durumda olan ailesine yardımcı edecek olan Zeynep olacak. Zeynep kiralarını ödeyemedikleri için kapı dışarı edilen Mehdi'nin ailesine evini açıp kendilerine gelmeleri için fırsat sunacak. Evet arkadaşlar, bu analizimin de sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.